Best FM Futbol Vadisi.
Abdurrahim Bey hoş geldiniz. Emrah Başdemir ben, merhabalar.
Merhaba Emrah'cığım, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun başkanım, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, iyi yayınlar diliyorum. Buyur Emrah.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim çok zor bir karşılaşma var elbette ki. Galatasaray zoru sever, her zaman buna şahit olduk. Bu akşam Chelsea ile zorlu bir 90 dakika oynayacak. Bu maça ilişkin görüşleriniz nedir? Nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Eminim ki dinleyen binlerce taraftar var şu an.
Ben biraz önce de tweetimde de bir resim paylaştım. Galatasaray sevgisi bitmez, o başka bir sevgi, bir aşktır o. Ben bütün tribünlerde olan bütün taraftarlarımızda aynı aşkı yaşadığını biliyorum ve inanıyorum. Zaten bugün taraflı tarafsız bütün insanların Galatasaray'ın galip gelmesi için Galatasaray'ı alkışlayacağını, dua edeceklerini de inanıyorum, biliyorum. Her ne olursa olsun, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu, Fenerlisi, bütün taraflı tarafsız herkes Galatasaray'ın galip gelmesi için, ülkenin puan için böyle bir maçlara ihtiyacımız vardır. İnşallah bu akşam tek yürek olacağız, tek yumruk olacağız ve maçı da kazanacağız. Ben burada futbolcu kardeşlerime çok güveniyorum. Beşiktaş maçından önce Florya'ya gidip futbolcu kardeşlerimle sohbet ettim, idmanlarını seyrettim. Onların yüzünden, onların gözlerinden, hırslarından hem Beşiktaş maçını hem de Chelsea maçını kazanacaklarını çok emin olduğumu telefon görüşmemize Ünal Aysal Başkan'a da aktardım. Ve bu maçın taraftarlarımız açısından da çok önemli olduğunu, her ne olursa olsun takım zaman zaman performansından düşüşler olabilir, hata da yapmış olabilir, mağlup duruma da düşmüş olabiliriz. Her ne olursa olsun maçın 90 dakika olduğunu hiçbirimiz unutmamalıyız.
Kesinlikle.
90 dakikada bütün enerjimizi ona hazırlamalıyız. Çünkü ben de bu sabahleyin anzer balı yedim. Daha fazla enerjim olsun bugün diye. <laughs>
Abi o zaman bugün sizinle maç seyredilmez.
Ama akşam enerjiye çok ihtiyacımız vardır.
Evet.
Futbolcu kardeşlerimizin tribünlerde o enerjiyi görmeleri lazım ki kendileri de o enerjiyi sahaya yansıtsınlar. 90 dakika susmak yok. Galatasaray her ne olursa olsun mağlup duruma düşebiliriz ama inşallah Allah göstermesin. Ama sonunda sahadan galip ayrılan Galatasaray olacaktır.
Evet, bizler de başarı...
Dün akşam gördüğünüz Olympiakos Manchester City maçında Olympiakos hakikaten büyük bir başarı elde etti. 2-0 galip geldi. İnşallah bu akşam da biz Juventus'u yendikten sonra burada Chelsea'yi yenerek bu başarımızı devam ettirmek istiyoruz.
Evet, bir kez daha bizler de başarı dileklerimizi iletiyoruz. Efendim ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum ama çok kısa bir soru sormak istiyorum size. Malum Galatasaraylı Melo'nun Beşiktaş maçından sonra yaptığı o dans figürü tartışmalara neden oldu.
Buyurun.
Siz Melo'yu yakından tanıyan bir isimsiniz, iyi ilişkiler içindesiniz ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Bu konuyla ilgili sizin görüşleriniz ne yönde acaba?
Ben çirkin şeyin her şeyin karşısındayım ama Melo bir Beşiktaş taraftarına ve Beşiktaş camiasına karşı böyle bir şey yapması mümkün değil. Yapmışsa da hiç hoş değil. Bunu da açık söylüyorum sana.
Hı hı.
Ama Melo takımı ateşleyen, iyi bir Melo, iyi bir gününde olduğu takdirde o takımın o gün galip gelmemesi de mümkün değil. Ben Melo'nun bir alt niyet taşıdığını düşünmüyorum, inanmıyorum. Federasyonumuzun bunu da göz önünde bulunduracağına eminim. Ama tabii ki insanlar bu tip hareketleri hoş karşılamıyorlar. Ben zannediyorum ki bundan sonra da Melo böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Melo ile benim de yurt dışında özellikle de geçen sene Almanya'da oynanan ve turu atladığımız için çok sevinmişti ve sahanın içerisinde de onunla da benim de Melo'nun da çok böyle güzel resimlerimiz vardı biliyorsun.
Evet, evet.
Ama Melo o sevincini taraftarlarıyla paylaşmıştır. Asla Beşiktaş'a karşı böyle bir şey, öyle bir alt niyet düşündüğünü zannetmiyorum. Olmaması da lazım. Hiçbir futbolcu da olmaması lazım. Çünkü bu camialar çok önemli camialardır.
Kesinlikle.
Beşiktaş bizim çok dost bir kulübümüzdür. Çok değerli arkadaşlarımız vardır. Hem taraftarlar hem yönetimde böyle bir şeyin olması söz konusu olamaz. Olduğunu da zannetmiyorum zaten.
Anlıyorum. Efendim ben çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Best FM dinleyicilerine ve bütün çalışanlarına buradan en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler efendim.
Başkanım görüşmek üzere, teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Galatasaray camiasının sevilen ismi Sayın Abdurrahim Albayrak telefon attığımızdaydı. Hem bu akşamki maça ilişkin hem de Felipe Melo'nun Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmesine ilişkin görüşlerini paylaştı bizlerle. Biz de son olarak maça ilişkin muhtemel 11'leri verdikten sonra yavaş yavaş veda edelim Futbol Vadisi'ne.
Buyursunlar.
Galatasaray'ın bu akşam sahaya Muslera, Eboué, Semih, Şeyçu, Alex Telles, Melo, Ceyhun, Selçuk, Sneijder, Burak ve Drogba. Chelsea'nin de Cech, Ivanovic, Terry, Cahill.
Galatasaray'ımızı alkışlayalım önce de.
Evet.
Dur bir alkışı bitsin. Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika. Galatasaray'ı bir daha alalım. Bir saniye, hatta şöyle yapacağız.
Bir daha alalım.
Bir saniye, hatta şöyle yapacağız. Rahatsız olmazsın değil mi aşağıda?
O kesinlikle hayır.
Tamamdır peki. Sorayım da çünkü bir spor adamısın.
Yok yok, hiç problem yok. Yarın da Trabzonspor'a yaparız zaten.
Tabii bugün çaldın marşını.
Evet, dinledim.
Bugünden çaldık marşını. 3, 2, 1. Bir dakika.
Değerli dinleyenler, hepinize merhabalar.
Galatasaray.
Galatasaray'ın muhtemel 11'ini Emrah aktarıyor. Buyur Emrah.
Muslera, Eboué, Semih, Chedjou, Alex Telles, Felipe Melo, Ceyhun, Selçuk, Sneijder, Burak ve Drogba.
Oley! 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 Bravo! Şimdi de efendim Juventus'un <laughs> değil, Juventus'un yarın pardon, Chelsea'nin efendim muhtemel 11'i ve tüm Galatasaraylılar ayakta Chelsea'nin muhtemel 11'ini de alkışlıyor.
Chelsea. Evet.
Buyursunlar.
Chelsea'nin de bu akşamki mücadeleye Cech, Ivanovic, Terry, Cahill, Azpilicueta, Ramirez, Obi Mikel, Willian, Oscar, Hazard ve Eto'o 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Bir kez daha temsilcimiz Galatasaray'a başarılar dileyelim.
Başarılar diliyoruz, başarılar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Soru ve görüşleriniz için emrah@bestfm.com.tr mail adresine ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.
Ne gazlı gittik değil mi?
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim, sana da yazanlar var mı? Yani adam spor programı yapıyor. Bazen görüyorum mesela. Şimdi bugün mesela Galatasaray maçı var ya.
Evet.
Galatasaray'la ilgili haberler söyledin ya. Şimdi sana da yazarlar mesela. Abi vallahi çok alındık, devamlı Galatasaray bugün falan diye yani. Var mı böyle yazanlar?
Yani zaman zaman oluyor tabii ama malum gündem neyse biz de onu vermek zorundayız. Bugün Galatasaray'ın maçı var.
Evet.
Tutup da farklı bir haberi verirsek bu da haberciliğin etiğine uymayan bir şey.
Evet.
Yarın da Trabzonspor'un çok önemli bir karşılaşması var ve yarınki gündemimizde Trabzonspor olacak.
Hı hı.
Elbette ki bizler gün içerisinde spor gelişmelerini bültenlerimizde zaten eksiksiz olarak aktarmayı sürdürüyoruz.
Pekala. Haydi görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ ol, var ol. Best FM Futbol Vadisi.